Bakanı David Cameron Suriye'deki gelişmeler nedeniyle tatilini yarıda kesti.
Great, great a great leader. As first
Yarın Londra'ya dönecek ve çarşamba günü Ulusal Güvenlik Konseyi'ni toplayacak. İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague, Suriye konusunda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden oy birliğiyle karar almadan da harekete geçebileceklerini söyledi.
Departure from power is inevitable. His regime is doomed, and the international
Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Chuck Hagel ise ülkeler nedeniyle tatilini yarın Londra'ya günü Ulusal Güvenlik İngiltere Dışişleri Bakanı Williamson'da Birleşmiş Milletler Güvenliği ile karar almadan da
a great leader. As first
departure from his regime is doomed.
söyledi. Amerika Chuck Hagel ise ülke uluslararası toplumun adım atacağını vurguladı. Laurent Fabius ise tepki konusunda önlerde karar verilecek. Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Milletler kararı çatısı dışında uluslararası aykırı olacağını, hukukun ciddi ihlali olacağını söyledi. Suriye ordusunun etmeyi düşünmenin de